Evet, küçük adıma çok adımlar her zaman için sizi başarıya götürür. Ama doğru adımlar, düşünerek adımlar, akıllı adımlar, yani öğrenerek ve gelişerek bu adımları atmanız da elbette ki önemlidir. Ama şimdi şu da var. Eğer ki içinizde bir hemen başarı olayım veya çok zeki zannediyor olabilirsiniz kendinizi. Zeki de olabilirsiniz ayrıca. Ama çalışmadığın sürece, zekanı başarıya döndürmediğin sürece boş. Elindeki yani Ferrari'yi kullanmamak gibi saçma sapan bir şey. Yani bu sen zihnini kullandıkça tatmin olacaksın. Zihnini en iyi şekilde değerlendirdikçe o iç huzurun, iç doyumun, değersizlik duygun ortadan kalkacak. Diğer türlü zihnini çalıştırmadığın sürece kaybetmiş olacaksın. Zamanını da aynı şekilde kullan ya da kaybet. Bu prensip çalışıyor zihninde. Eğer ki iyi şeyleri zihninde geri iyi şeylerle beslersen zihnini, zihninde iyi şeylerin iyi şeyler bağlantı kurar. Olumlu şeyler hep bağlantı kurmuş olur. Olumsuz şeyler de budanmaya başlar, unutulmaya başlar. Sen ama hep olumsuzluğu, acıyı, hep mutsuzluğa tutunmaya çalışırsan da zihninde onlar büyür, oradaki bağlantılar artar ve o bağlantılar arttığı için de hayatında her göreceğin şeyde kusur olur, mutsuzluk olur, şikayet edeceğin bir şey olur. Her şeyde kişisel algılarsın yarana göre. Konumuza dönersek de olumlu şeylerle zihnini beslersen, gelişmeyle, güçlenmeyle, güzellikle zihnini beslersen, hep çözüm odaklı şeylerle zihnini beslersen, etrafındaki insanları da bu şekilde değiştirirsen o zaman zihnin de değişmiş olacak, zihnin de güzelleşmiş, zihnin de farklılaşmış olacak. Şikayet eden bir zihinden çözüm üreten bir zihne, mutlu olan bir zihne ve aynı zamanda potansiyelini değerlendiren bir zihne. Yani çalışmadığın sürece, sen zihni yeteneklerini kullanmadığın sürece, zihninde olan ve bedeninde olan yetenekleri kullanmadığın sürece kendini tanıyarak, kendin olarak bu yetenekler de açığa çıkar. Hayallerin bunu gösterir, yol göstergesidir sana. Ama bu hayalleri sorgulaman da lazım. Senin hayallerin mi, çevrenin hayalleri mi? Bunu sorgulaman gerek. Yani zeki olman bir şey değiştirmeyecek. Hızlı hareket edebilir, hızlı öğrenebiliyor olman, sonuca döndüremiyorsan bunu boş. Sadece dediğim gibi elinde çok hızlı giden bir araba var. Sen Tofaş gibi kullanıyorsun. Elindeki Ferrari, zihnini yani. Zamanını, beynini onu geliştirecek, onu yoracak, onu besleyecek fikirler, yaratıcı düşünceler, sorun çözücü şeylerle beslemediğin için ve bu vizyoner insanları hayatında olmadığı için, geleceğin dünyasını inşa eden kişilerden beslenmediğin için veya geleceğin dünyasını inşa etmek için, teknoloji üretmek için, bilimsel veri üretmek için, yani üretimin bir parçası olmamak için, yüksek teknoloji üretimin parçası olmayan bir zihin dediğim gibi geleceğin dünyasında, yeni dünya düzeninde var olamaz, işte bulamaz. Hayatta da kalamaz ya da kalırsa bile asgari düzeyde hayatta kalır. Almadığın, geliştirmediğin sürece çoğu zaten başarısız olan zeki insanlar topluluğuna katılmış olacaksın. Yani sanılanın aksine zeki olan insanlar Çok büyük çoğunluğu maalesef zeki olan insanların başarısız oluyor. Türkiye'de bu oran kat kat daha yüksek. Çünkü zeki olması onun tembel olmasına itiyor. Zeki olması enerjiyi daha verimli kullanmasına itiyor veya tavşan gibi. Yani zaten ben çalışır hallederim. Yarım yamalak yapmasına, kısa yollar aramasına ama yeteri kadar emeği, yeteri kadar çabayı vermemesine sebep oluyor zeki olması ve zeki etiketini almış olması da bunu sağlıyor. Yani çevresindeki herkes ona zeki demesi, sen zekisin, sen şöylesin. Çocuğun narsist kişiliğini büyütmüş oluyor sadece. Sürekli sen güzelsin, güzelsin, güzelsin. Çevresindeki herkes bunu söylüyor. O da kendisinin değerini zekasıyla, güzelliğiyle belirliyor. Sürekli zekasını ya da güzelliğini gösterecek şeylere girişiyor. Ki zekasını göstereceği şeyleri yapması, üretmesi daha da